Sosyoloji, iktisat ve ekonomi sosyolojisi. Sosyoloji geçmişte olmuş ve halen devam eden insan ilişkilerini ve bu insan ilişkileri sonucu oluşan yapı ve kurumları analiz eder. Ekonomi de insansız ve toplumsuz olamayacağından, insan ilişkileri sonucu olduğundan ve toplumsal kurumlardan biri olduğu için sosyolojinin de inceleme alanlarından biridir. İktisat disiplini doğadaki kıt kaynakların sınırsız insan ihtiyaçlarını karşılamak için akılcı biçimde nasıl kullanılabileceğini sorgular. Ekonomi sosyolojisi, ekonomik sürecin üretim, dolaşım, bölüşüm ve tüketim unsurlarını iktisadın analiz dışı bıraktığı toplumsal, kültürel, politik gibi diğer etkenleri de dahil ederek açıklamaktadır. Ekonomi sosyolojisine göre iktisadın toplumsal ilişkilerden soyutlayarak ayrı bir yapı olarak ele aldığı piyasa ilişkileri gerçekte toplumsal ilişkilerle iç içe geçmiştir. İktisat ve insanın doğası. Sosyolojiye göre insan toplumsal ilişkiler ile kendini var ederken, iktisada göre insan kendi faydası peşinde koşan, amacına ulaşmak için rasyonel davranan bir birey olarak öne çıkar. Ancak iktisada göre insan tanımı zaman ve mekana göre değişmeyen bir karakter çizer. İktisat disiplininin çalışma konusu. İktisadın çalışma konusu kaynakların kıt olduğu, insan ihtiyaçlarının sınırsız olduğu ve bireylerin ihtiyaçlarını karşılarken tercih ve seçimlerinde akılcı ve rasyonel davrandıkları varsayımlarına dayanmaktadır. Sadece piyasa içi ekonomik tutum ve davranışları, üretim, dolaşım, bölüşüm ve tüketim ilişkilerini analiz eder. Toplumsal, kültürel, siyasal değişkenler analiz dışı bırakıldığı için ekonomik modeller, ekonomiye konu olan davranış ve tutumları tasvir etmekte ve açıklamakta yetersizdir. İktisat ve çalışma yöntemi. İktisadın ekonomik tutum ve davranışlara karşı bakışı, rasyonel ekonomik faaliyet teorik olarak nasıl gerçekleşir sorusu üzerine kuruludur. Belli varsayımlar içeren teorik tezlere dayalı modeller oluşturulur. Modeller belli bağımlı ve bağımsız değişkenler çerçevesinde analize gidilir. Bir malın fiyatı, üretim miktarı ve ücretler düzeyinin ne olduğu anlaşılmaya çalışılan bağımsız değişkenlerdir. İktisat disiplini malın fiyatı, ücretler seviyesi ve üretim miktarını belirleyen faktörleri piyasa için arz-talep ilişkileri temelinde açıklamaktadır. Toplumsal, kültürel, siyasal değişkenler analiz dışı bırakıldığı için ekonomik modeller, ekonomiye konu olan davranış ve tutumları tasvir etmekte ve açıklamakta yetersizdir. Ekonomi sosyolojisi ve yöntemi. Ekonomi sosyolojisi, ekonomiye konu olan tutum ve davranışları, ekonomik yapı ve ilişkileri, iktisadın analiz dışı bıraktığı toplumsal, kültürel, siyasal unsurları dikkate alarak analiz eder.
Ekonomik olayları tarihsel ve toplumsallığı içinde inceler. Üretici aktörlerin davranışlarını baz alan mikro iktisat ile milli gelir ve sektörleri baz alıp bunların göstergeleriyle uğraşan mikro, makro iktisadın görmezden geldiği toplumsallığın küresel, kültürel ve politik alanla ilgili boyutunu hesaba katar. Bayramların ekonomik ilişkileri gibi mesela. Örneğin girişimciliği etkileyen faktörler neler olabilir sorusu bağımlı değişken, buna verilecek cevaplardan psikolojik, kültürel ve sosyal yapıda bağımsız değişken olarak olabilmektedir. Ekonomi sosyolojisinin gelişimi. Ekonomi sosyolojisi modern topluma geçiş aşamalarını anlama ve açıklama çabası olarak ortaya çıkmıştır. Akıl, ilerleme, eşitlik ve özgürlük kavramları kıta Avrupa'sında öne çıktıkça bu bilimsel çabaya da yansımıştır. Toplumsal düzende ve denge arayışı sosyal bilimlerin amacı haline gelmiştir. Adam Smith bin dokuz yüz yetmiş üç bin yedi yüz doksan, merkantilist öğretiyi Karl Marx ise ekonomi politik bakış açısını ortaya koyarak, Max Weber ekonomik davranışları kültürel yapı ile ilişkilendirerek, açıklayarak ekonomi sosyolojisinin gelişimine katkı sunmuşlardır. Merkantilistler bir ulusun zenginliğini üretim gücü yerine o ülkenin sahip olduğu değerli maden, gümüş ve altınlara dayandırır. Ekonomik yaşama dair merkantilistler zenginlik anlayışını ülkenin değerli madenlerine sahip olmasına bağlar. Güç ve zenginlik arasında yakın ilişki olduğunu, devlet gücün merkezi ve ekonomik büyümeyi sağlamak için koşullar yaratır. Öne sürmüşlerdir. Böylece zenginliğin artması devlet gücünün artmasını gerektirmekteydi. Merkantilistleri eleştiren Adam Smith'e göre bir ulusun zenginliği sahip olduğu değerli madenlerde değil, üretim gücüne. Üretimin gücü ise iş bölümünün gelişmişliğine bağlıdır. Smith, iktisatçı kimliğinin yanı sıra ekonomik yapıları, toplumsal ilişkileri dahil ederek açıkladığı için ekonomi düşünce tarihi içinde sosyolojik bakış açısına sahip bir düşünürdür. Bir ulusun zenginliği üretim gücüne dayandırmakta ve üretimin düzeyini de o toplumdaki iş bölümünün gelişmişliğiyle açıklamaktadır. Marx'a göre toplumun altyapısını oluşturan üretim tarzı, üretici güçler ve üretim ilişkilerinden oluşur. Toplumun üst yapısını ise siyasal, yasal, ideolojik, dinsel, kültürel yapılar oluşturur. Ona göre kapitalist üretim sistemi aynı zamanda emeğin yabancılaşmasına da neden olur. Üretim sürecinde değeri yaratan üretken emek, üretilen ürünün bütünü hakkında bilgi sahibi değildir. Değeri yaratan emektir ve kar, ücret ve rant modern toplumdaki temel bölüşüm kategorileridir.
Marx, ekonomik yapıyı toplumsal ilişkilerden soyutlanmış, kendisi içinde ayrı ve özerk bir yapıya sahip piyasa ilişkileri dışında toplumsal yapının diğer unsurları olan siyasal, ideolojik ve kültürel yapılarla ilişki kurarak açıklamaktadır. Bir toplumun üretim tarzı üretici güçler ve üretim ilişkileri olmak üzere iki unsurdan oluşur. Üretici güçler ekonomik faaliyetin düzenlenmesi için gerekli teknoloji gibi fiziksel araçları içermektedir. Üretim ilişkileri ise üretim sürecinde gerçekleşen toplumsal ilişkilerdir. Toplumun üst yapısını oluşturan siyasal, yasal, ideolojik, dinsel, kültürel yapılar toplumun altyapısı olan üretim tarzı üzerinden şekillenir. Weber ise ekonomik tutum ve davranışları kültürel yapılar ile ilişkili olarak açıklar. Weber, toplumsal ilişkileri anlamak için bireyin tutum ve davranışına ve eylemlerine bakmaktadır. Sanayi kapitalizminin Avrupa'da gelişmesinin nedenlerini kültürel faktör ve değerlerle açıklamakta ve bunu Protestan ahlakı ve ruhundan dayandırmaktadır. Avrupa'da bireyin ekonomik ve tutum ve davranışlarının arkasında yatan temel motivasyonun dinsel, ahlaksal ve kültürel değerleridir. Sadece sembolik üretimde değil, maddi üretimde de kültürün etkisine değinir. Eşitsizlikle ilgili temel kavramlar. Toplumsal tabakalaşma. Toplumsal eşitsizlik, bireylerin sosyal, ekonomik, siyasal ve kültürel yönden eşit olmamaları anlamına gelir. Toplumsal tabakalaşma, insanların gelir, zenginlik, güç, saygınlık, statü, yaş, toplumsal cinsiyet, ırk, etnik ve sınıf gibi belli eşitsizlikler temelinde hiyerarşik olarak derecelendirilmesidir. Toplumsal tabaka, yaşamda benzer avantaj ve dezavantajları paylaşan insan grubudur. Toplumsal tabakalaşma toplumun bir özelliğidir ve eşitsizlikler sonucu ortaya çıkar. Süreklilik arz eden toplumdan topluma ve tarihsel olarak değişen evrensel bir sistemdir. Toplumsal tabakalaşma ekonomik eşitsizlikler kadar sosyal ve kültürel dinamiklerin de rolü vardır. Bazı toplumlarda inanç eşitsizliği meşrulaştırmaya yönelik olabilmektedir. Ekonomik eşitsizlik, insanların toplum içindeki konumlarını etkileyen sahip oldukları varlıkları, servetleri, gelirleri, ücret ve maaş gibi maddi kaynakları ifade etmektedir. Bireylerin sosyal, ekonomik, siyasal ve kültürel yönden eşit olmamaları, mülkiyet haklarından, mal ve hizmet paylaşımından eşit oranda faydalanamamaktadır. Varlık, satış sonucunda paraya çevrilebilen ve sahibine kar ve fayda sağlayan mülkiyeti ifade eder. Sahip olunan varlıklar üretken ve tüketim mülkiyetleri, kira vermeden oturulan daire mesela olarak ikiye ayrılır. Gelir, insanların çalışmaları, yaptıkları yap, yatırım ve devletten sağladıkları para akışını ifade eder. Kazanılan ve kazanılmayan gelir olarak ikiye ayrılmaktadır.
Yaşam şansı kavramı iyi ve kaliteli bir yaşam sürdürmeyi ve istenmeyen şeylerden sakınmayı ifade eder. Statü, bireyin ve grupların bir grup ve toplum içinde sahip oldukları saygınlık ve itibardır. Statü grupları benzer statüleri paylaşan insan gruplarını anlatır. Yüklenen statü kavramı bireyin kendi çabası dışında doğuştan elde ettiği ve genellikle değiştiremediği toplumsal konumunu anlatır. Kazanılmış statü, doğuştan edinilmeyen bireyin daha sonra kendi çabası, beceri, yetenek ve başarısı sonucunda ulaştığı toplumsal konumdur. Toplumsal hareketlilik, toplumsal tabakalaşma sisteminin katmanları arasında gerçekleşen aşağı veya yukarı doğru hareketliliği anlatır. Bu geçiş yatay ve dikey olmak üzere iki toplumsal hareketliliği içerir. Yatay hareketlilik, sahip olunan toplumsal konum, statüye benzer başka bir toplumsal konuma geçmek. Yani inşaat işçisiyken temizlik işçisi olmak, olmak. Sahip olunan statü, saygınlık çok fazla değişmez. Dikey hareketlilik, toplumsal konum açısından farklı statüye geçilmesidir. Saygınlık ve itibar da kazanılabilir, yitirilebilir de. Fabrikada işçi olan birinin üniversite okuyup bankada çalışmaya başlaması gibi. Sanayi öncesi toplumlar ve eşitsizlik. Sanayi öncesi toplumlarda görülen eşitsizlik sistemlerini kölelik, kast ve mülk sahipliği olmak üzere iki tür gruba ayrılmaktadır. Zümreler sistemi Orta Çağ'da, Avrupa'da ve diğer birçok geleneksel uygarlıkta görülmüştür. <laughs> Toplumsal tabakalaşma bireyin üyesi olduğu ailenin toplumsal statüsüne bağlıdır. Avrupa'daki feodal sistemde en üst sınıf soylulardır. <laughs> Ruhban sınıfı din adamlarından oluşur. En altta yer alan tabaka ise avam sınıfıdır. Evliliğin yanı sıra sınıflar arası belli bir toplumsal hareketlilik yaşanmıştır. Kölelik sistemi. Kölelik, insanların bir mal gibi para karşılığı alınıp satıldığı bir sistemdir. Borç, kanunların ihlali, savaş ve fetihler kölelik sisteminin oluşturulmasında etkili olmuştur. Kölelik, avcı ve toplayıcı toplumlarda çok sık rastlanmamasına rağmen tarım toplumlarında yaygın olarak görülen eşitsizlik sistemidir. Kölelik bazı insanların başka insanlar tarafından sahiplenildiği, insanların bir mal gibi para karşılığı alınıp satıldığı bir sistemdir. Kölelik sistemini oluşturan faktörler arasında borç, kanunların ihlali, savaş ve fetihler yer alır. Kast sistemi. Kast sisteminde ayrımlar ve eşitsizlikler bireyin doğuştan kazandığı ve daha sonra da değişebileceğine inanılmayan din, soy, etnik bağ, ırk gibi niteliklere bağlı oluşturulmuştur. Hindistan'da kısmen de Güney Afrika'da görülür ve yaklaşık iki bin yıllık geçmişi vardır. Kast tipi tabakalaşma sisteminde kastlar birbirine kaplıdır ve kastlar arası toplumsal hareketlilik gerçekleşmez.
En üstte yönetici sınıf olan Brahmanlar yani bilginler, rahipler kutsal düzeni sürdürürler. Altında yönetici ve askerler olan Kahatriyaşlar, çiftçi ve tüccarlardan oluşan Vaisyaslar, dördüncü tabakada ise işçi ve esnaftan oluşan Şudra yer alırken, onun altında ise dokunulmazlar denilen üst sınıfların kendilerinden uzak tuttuğu, kirli kabul edip fiziksel temasta dahi bulunmadığı kesim vardır. bin dokuz yüz kırk dokuzda yasa dışı ilan edilmişse de kırsal bölgelerde varlığını sürdürür. Zümreler sistemi, katman sistemi olarak da bilinir. Orta Çağ Avrupa'sında ve başka geleneksel toplumlarda görülür. Toplumsal tabakalaşma bireyin üyesi olduğu ailenin statüsüne bağlıdır. Feodal sistemde en üst sınıf aristokratlar, aşağı düzeyde soylular, yönetim üzerinde söz sahibidirler. Din adamlarından oluşan ruhban sınıfı da vardır. En altta serfler, özgür köylüler, tüccar ve zanaatkarlardan oluşan avam sınıfı yer alır. Her toplumsal kesim birbirine karşı yükümlüdür. Mülk sahipliği sisteminde yani feodal sistemde eşitsizlik bireyin üyesi olduğu ailenin toplumsal statüsüne bağlıdır. Modern toplum ve eşitsizlik. Toplumsal sınıf ve eşitsizlik. Toplumsal sınıflar sanayi toplumlarındaki eşitsizlik biçiminin ürünleridir. Toplumsal sınıflar meslek, gelir, mülkiyet sahipliği gibi ekonomi, benzer ekonomik koşulları paylaşan geniş insan gruplarıdır. Toplumsal sınıf, kölelik, kast ve mülk sahipliği sistemleri arasındaki temel farklar şunlardır. Toplumsal sınıf eşitsizlikleri meslek, mülkiyet, zenginlik ve gelir gibi ekonomik nedenlere dayanmaktadır. Sınıflar arasındaki bölünmeler belirsiz ve muğlaktır. Toplumsal sınıflar yasal eşitsizliklerle desteklenmez. Ve herkes eşit hak ve özgürlüklere sahiptir. Farklı toplumsal sınıflardan gelen insanlar arası evliliklerin gerçekleşmesinde dini ve yasal kısıtlama getirilmemiştir. Modern toplumlar açık sistemlerdir. Sınıflar arası toplumsal hareketlilik mümkündür. Bireylerin toplumsal sınıf içindeki konumları doğuştan gelen, yüklenmiş veya edinilmiş özelliklere bağlı değildir. Toplumsal sınıf ve statü. Bireyin toplumsal sınıfı ile toplum içindeki statüsü birbiriyle örtüşebilmektedir. Mülkiyet, zenginlik toplumda itibar kaynağı olabilmektedir. Etnik köken de statüyü yükselten ya da düşüren bir faktör olabilmektedir. Marx'a göre kapitalist toplum ekonomik eşitsizlik üzerine kurulu bir sistemdir. İnsanların sınıfsal konumları üretim araçlarına sahip olup olmadıklarına göre belirlenmektedir. Marx'a göre insanların sınıfsal konumları üretim araçlarına sahip olup olmadıklarına göre belirlenir. Kapitalist toplum, kapitalist ve işçi sınıfı olmak üzere iki temel sınıftan oluşur. Kapitalist sınıf üretim araçlarına sahiptir ve üretim sürecinde yaratılan kar veya değere el koymaktadır. İşçi sınıfı üretim araçlarından yoksun ve geçimini sağlamak için ücretli bir işte çalışmak zorunda kalan kesimi oluşturur. Kapitalist sınıf varlığını işçi sınıfının sömürüsü üzerinden sürdürür.
Weber'e göre insanların üretim sürecindeki sınıfsal konumlarını belirleyen temel faktör, kişilerin sahip oldukları bilgi, beceri ve niteliklerdir. Bireyin piyasadaki konumu yaşamayı doğrudan değiştiren bir güce sahiptir. Bilgi, beceri ve vasfı yüksek profesyonel işlerde ve mesleklerde çalışanlar iş gücü piyasasında daha yüksek ücret alırlar. Tabakalaşmayı anlamak için sınıf kavramının yani sıra, statü ve parti kavramlarını da kullanmaktadır. Modern toplumda tabakalaşma sisteminin örtüşen üç ögesi sınıf, statü ve partidir. Sınıf, statü ve parti tabakalaşma sisteminin örtüşen üç ögesidir. Marx'tan farklı olarak sadece ekonomik etkenlerin değil, bireyin sahip olduğu diğer sosyal statü ve siyasal gücü de toplumsal tabakalaşmaya dahil eder. Yoksulluk ve eşitsizlik. Yoksulluk, üretimde verimliliğin arttığı, üretilen mal ve hizmetlerin nicelik ve niteliğinde dönüşümlerin sağlandığı, ekonomik zenginlik ve ilerlemenin hızla gerçekleştiği, modern toplumda istenmeyen ve kabul edilmeyen bir eşitsizlik biçimidir. Yoksulluk ile ilgili temel kavramlar. Mutlak yoksulluk. Mutlak yoksulluk bireyin ya da hanenin gıda, barınma ve giysi gibi temel biyolojik ihtiyaçlarını karşılayabilecek gelir ve tüketimden mahrum kalmasıdır. Mutlak yoksulluk tanımı sadece asgari fiziksel ihtiyaçları dikkate alırken, göreli yoksulluk tanımında toplumsal ihtiyaçlar da dikkate alınmakta ve yoksulluk içinde bulunulan toplumun yaşam standardına referans verilerek değerlendirilmektedir. Göreli yoksulluk, insanların içinde bulundukları toplumda yeterli beslenebilmesi, en azından alışılmış ve ortak kabul edilmiş sosyal ve kültürel faaliyetleri yerine getirebilmesi ve içinde bulunduğu toplumun ortalama yaşam standardını sürdürebilmek için gerekli kaynaktan yoksun olmasıdır. Toplumsal dışlanma. <clears throat> Toplumsal dışlanma, insanların içinde bulundukları toplumun ekonomik, toplumsal, siyasal ve kültürel süreçlerinden dışlanması, diğer bir ifadeyle toplumla olan bağlarının kopması olarak tanımlanmaktadır. Ekonomik alandan dışlanma ile birlikte mekansal dışlanma gibi farklı boyutları da vardır. Mekansal dışlanma sadece gelir düzeyi ile alakalı değildir. Yoksulluğun nedenleri bireysel ve yapısal nedenler olmak üzere ikiye ayrılır. Yoksulluğun bireysel nedenleri arasında kişinin yetenek, sorumluluk, disiplin anlayışı, tutumluluk derecesi gibi kişisel özellikleri, tutum ve davranışları yer alır. Yoksulluğun nedeni kişidir.
Yapısal yaklaşım yoksulluğu toplumun ekonomik, politik yapısı çerçevesinde açıklar. Bireyin dışındaki ekonomik, siyasal ve toplumsal nedenlere dayandırmaktadır. Ekonomik büyümedeki yetersizlik, gelir dağılımındaki eşitsizlik, kayıt dışı istihdam, iş gücü piyasalarının özellikleri, <clears throat> işsizlik, İktisadi krizler, nüfus baskısı, göç, yerleşim mekanının özellikleri, hane yapısı, eğitim, etnik köken, ırk, toplumsal cinsiyet temelli ayrımcılık gibi boyutları vardır.